Hocam merak edilen direkt bir soruyla başlıyorum.
Merhaba.
Bizim bu bir önceki bölümlerimizden merak etmişler de memede bulunan kitlenin büyüklüğü önemli mi diye soruyorlar bizlere.
Hı hı. Şimdi biz tabii hep kanser arıyoruz. Aradığımız şey kanserse büyüklüğü tabii önemli bizim için. E niye önemli? Erken evre kanser arıyoruz. Biz erken evrede bulmak istiyoruz. Bir santimden küçükken bulmak istiyoruz. Ama bu yanlış anlaşılmasın. Biz bulduğumuz kitlenin boyutuna göre bunun ne olabileceğinin düşüncesini yapmıyoruz. Yani bulduğumuz kitle atıyorum on beş milimetre, tamam şimdi bu durumda bu ne olabilir diye düşünüyor değiliz. Biz kanser arıyoruz ve mümkünse üç milimetreyken bulalım istiyoruz. O ayrı bir şey. Daha doğrusu kitlenin, kanserin boyutu onun evresini belirlediği için önemli. O yüzden erken bulmak istiyoruz. Ama tanı koymak için kullandığımız bir kriter değil. Memede bulduğumuz kitlenin boyutu tanı koymak için kullandığımız bir kriter değil. Yani bu yirmi milimetre ise şunlar bunlar bunlar olabilir. on milimetre ise bunlar bunlar olabilir gibi bir bakışımız yok. Öyle bir şey yok. Bu aynı zamanda elinizle hissettiğiniz kitle için de geçerli. Ne demiştim? Elle hissettiğiniz kitle kanserse bu önemli demiştim. Niye? Yani geç kalmış olabilirsiniz. Eğer kanserse ama. Kanser olup olmadığının kararını ele gel- gelmemesiyle ya da boyutuyla koymuyoruz. Biz onları sadece radyolojik bulgularımızla değerlendiriyoruz. Bu bir radyolojik yorum. Elle, gözle, hikayeyle anlaşılabilecek bir şey değil. O yüzden baştan sona bir kaliteli radyolojik yorumu değerlendirmeyi gerektiriyor. Bu soruyu çok sorarlar. Yani benim mememde tespit edilen kitle yirmi milimetre ve der ki hastalarım çoğu zaman yirmi milimetre olduğu için bana cerrah doktorum bunu almamız lazım. Bu kanser olabilir dedi. Bu külliyen yanlış. Böyle bir şey yok. Hiçbir bilimsel altyapısı yok bu lafın. Öyle bir şey yok. Boyutu ne olursa olsun. İster beş milimetre olsun, ister on beş ya da yirmi beş milimetre olsun. Bizim için önemli. Yani aynı derecede hassasiyetle değerlendiririz. Eğer düşünsenize yirmi milimetrelik bir kitle biyopsi yapılmalı ise on dokuz milimetreye yapılmamalı anlamına geliyor. Yani bir kitle yirmi milimetreyi bulduysa biyopsi yapılmalı deniyorsa tersi de doğru değil mi? yirmi milimetrenin altındakilere biyopsi yapmaya gerek yok anlamı çıkıyor. Doğru olabilir mi böyle bir şey? Bizi ilgilendiren şey boyutu ne olursa olsun memenizde bulduğumuz kitlenin onun ne olduğudur. Onun ne olduğu boyutuyla alakalı bir şey değil. Hücresel özellikleriyle ilgili bir şey. Biz tabii radyolojik değerlendirmelerimizde hücreleri görmüyoruz. Onları seçerek, hücrelere bakarak, çekirdeklerine bakarak yorum yapmıyoruz. Biz o hücrelerin bir araya gelerek oluşturdukları oluşumların, mesela kitlelerin ayrıcı tanısını yapmaya çalışıyoruz. Diyoruz ki bu kitle şu şu özelliklerinden dolayı iyi huylu bir şey. Bu bu özellikleri var ama bu toplamına bakıyoruz. Buna şüpheli diyorum.
Bu kanseri düşündürüyor bana diyoruz. Yani biz bu yorumlarımızı kitlenin boyutuyla ya da elle hissedilmesiyle değil, sadece ve sadece radyolojik gözlemlerimizle yapıyoruz. Ve bu radyolojik gözlemlerimiz arasında da pek çok etken var. Mesela kitlenin şekli var, mesela kitlenin konturları var, yani çevre dokuyla ilişkisi var. Mesela kitlenin damarlarla, çevresindeki damarlarla ilişkisi var. Mesela kitlenin içinde yeni damarlar gelişmiş mi ve bu damarlar neye benziyor, bunlarla ilişkisi var. Mesela kitlenin iç yapısının homojen ya da heterojen olmasıyla ilişkisi var. Ama bunların hiçbir tanesi tek başına anlamlı değil. Hiçbir tanesi tek başına karar verdirici değil. Şöyle bir örnek vereyim. Diyelim ki Oğuzhan gözleri ne renk?
Ela.
Ela gözlü. Oğuzhan ela gözlüdür. Ela gözlüdür ama ela gözlüler Oğuzhan'dır diyebilir miyiz? Ben Oğuzhan'ı sokakta üç yüz metre öteden tanıyabilirim. Bu Oğuzhan, Oğuzhan geliyor derim. Onun gözünü de o arında seçmiyorum. Bunu nasıl yapıyorum? Oğuzhan'ı bir bütün olarak görüyorum her bir şeyiyle.
Tabii ki.
Ah bu Oğuzhan diyorum. İşte memede gördüğümüz kitleler için de bu böyle. Sıklıkla hastalar şöyle gelirler. Buna işte damarları şu renkli doplerde böyle bir şey gördükleri için, bunda damar gördükleri için buna şüpheli dediler. Biyopsi önerdiler. Siz ne dersiniz? Ya da derler ki buna yirmi milimetre olduğu için şüpheli dediler. Bunu alalım dediler. Siz ne dersiniz? Bunun boyutu işte on beş milimetreymiş. Şimdi yirmi milimetre olmuş. Büyüdüğü için bunu alalım diyorlar. Ne dersin? Bunların hepsine verdiğim ortak yanıt var. Biz sadece boyutla, sadece damarla, sadece konturla, sadece şekilde tek bir şeyle karar vermiyoruz. Bir bütün olarak karar veriyoruz. Özetin özeti, soru neydi? Bulduğumuz kitlenin, boyutunun buna ne yapacağımızla ilgili bir önemi var mı? Bizim tanımızla ilişkisi var mı? Ne yapacağımızı etkiler mi? Hayır ve hayır. Etkilememeli. Teşekkürler. Sağlıklı günler.